Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere YongJun GuanLong versiyon 3'ü inceleyeceğim. YongJun GuanLong veya YJ GuanLong versiyon 3 bayağıdır elimde olan fakat performans bakımından sorunlar yaşadığını düşündüğüm bir küptü. Bu videoda zaten açıklayacağım onları da. Bu yüzden çok uzun bir süre gözden kaçtı. Hemen şöyle çıkarayım. Kutudan çıkışta böyle. Bu küple çok az oynamıştım zamanında. O yüzden çok da umut vaat ettiğini düşünmemiştim. Zamanında buna magnetle denemiştim. Fakat seçtiğim magnet yanlışmış. Onu da tekrardan sonrasında anladım. Kutudan çıkışta biraz sert bir küp. Gevşeklik ayarları, daha sert dediğim kuru bir küp. Gevşeklik ayarları çok iyi değil. Corner cut konusunda falan bayağı sıkıntılar yaşıyor aslında. Ve bununla bir miktar uğraştım. Çok fazla uğraşmamıştım. Magnetleme denedim, bir şeyler denedim. İstediğim performansı elde edemeyince küpü bıraktım. Bir süre bu ürünle uğraşmayı bıraktım. Daha sonrasında bu koronadan dolayı vakit bol olunca tekrardan GuanLong versiyon 3'e yönelme kararı aldım. Çünkü aslında versiyon 1 ve versiyon 2 çıktığı dönemler gayet güzel küplerdi. Mekanizması da benzerlik açısından YongJun versiyon 2'ye, Yulong versiyon 2'ye benzediği için benzer performansı yakalayabileceğini düşünüyordum. Tekrardan uğraşma kararı aldım ve bu video o uğraşlarımın sonunda ortaya çıkan naçizane keyifli bir video olacak. Öncelikle küpü hızlıca bakalım. Standart bir küp, Volk 3 Power'la kıyasladığımızda bir tık daha büyük olduğunu görebilirsiniz. 56 milim falan ya. Yani öyle çok da büyük bir değil. 57 olduğunu varsayıyordum ki 57 milim küplerle kıyaslayınca düşük olduğunu fark ettim. Ben 57 milim daha çok seviyorum ki bu küp de rahatsız etmedi beni. Renkleri bu arada gayet güzel. Bundan sonra Volk'a geçince aslında çok da hoşuma gitmedi Volk'un rengi. Bu videoda çok güzel görünmese de mesela bununki biraz daha solmuş bir yeşil iken benim kamera renkleri çok güzel göstermiyor mesela. Mavi konusunda benzer mavisi var. Sarı da bununki biraz daha pastel tarzı. Bu biraz daha kuru boya tarzı. Yeşil konusunda kesinlikle bunun yeşilini Volk'tan daha çok sevdim. Dediğim gibi kutudan çıktığında ilk çok yüksek bir performans sergilemiyor kesinlikle. Bu yüzden bu küple bir sürü uğraştım. Bu küpte neler yaptım? Bundan bahsedeyim. İki tane ürün var elimde.
Yani şundan başlayayım. Öncelikle çekirdeğindeki vidalara daha doğrusu QLube kullandım. Genelde vidalara V5 kullanmayı tercih edilmesi taraftarıyım. Normalde ben de V5 kullanıyordum zamanında fakat son bir aydır yaptığım bütün ürünlerde çekirdeklere V3 kullandım. Böyle bir şey denedim. Sebebi şu, çekirdekten fazla loop kullandığım için V5 yavaşlatabilir. Eğer kıvamda kullanacaksanız V5'in daha iyi olduğu düşüncesindeyim koruma açısından. Fakat ben fazla dökmeyi tercih ettim bu dönemde. Bu yüzden V3 kullandım. Parçalara QLube, MoYu versiyon 1 ve MoYu versiyon 2 kullandım. Yani bayağı bir şey denedim. Bu ürüne en iyi performansı bu ürünlerle aldım. Ve şöyle bayağı bir süre bu küple herhalde ben ayarladıktan sonra 500 çözümü yaptım. Bir de magnetli seçeneği var. Şöyle göstereyim. Dönüşleri kesinlikle çok daha yumuşak oldu. Bu kadar yumuşak, kaygan dönüş hissini ben çok uzun süredir bir küpte hissetmedim. Yani Air SM yumuşak bir ürün aslında baktığınızda. Ki magnetli olması o yumuşaklığı bir nebze azaltıyor. Ondan fazlasıyla yumuşak. Ve düzgün ayarlayınca corner cut, hop pardon. Corner cut'ta fena olmayan seviyelere çıktı gördüğünüz gibi. Küp beni fazlasıyla tatmin etti. Ben bu kadar performans alacağımı bilmiyordum. Şimdi aslında şeyde daha iyi süreler almış olmama rağmen Volk 3'te, uzun vade Volk 3 Power M'de benzer sürelere yaklaştım bunda da. Hani averaj %14'e yaklaştım bunda da. Bunda 14'ün altında yapmışlığım var, averaj %13.8'i falan yakalamıştım. Bunda da 14'e yaklaştım. 14 civarında yaptım. 14.1, 14.15 gibi. 14.15 gibi. Averaj 5'lerde 12'lere kadar inebildim. 12'nin altına indim mi hatırlamıyorum. 12.20, 12.30 civarına indim diye hatırlıyorum. Kesinlikle beklentimi aşan bir küp oldu. Bu kadar yüksek performansa ulaşabileceğini tahmin etmiyordum. Güzel bir ürün olacağını tahmin ediyordum. Ve aşık olduğumu söylemem gerekiyor. Kesinlikle beklentimin üzerine bir performans sergiledi. Yani ben bu ürünün bu kadar iyi olduğunu bilseydim daha öncesinde kesinlikle hiç Volk'a falan bulaşmazdım. Volk'tan iyi mi? Tartışılır. Özellikle Volk'un sağlamlığıyla kıyasladığımızda bu Volk kadar sağlam bir ürün değil. Fakat Konuşurken yapamadım, fark ettim. Fakat yumuşaklık bakımından, kontrol bakımından Volk'tan bir tık daha rahat. Çünkü Volk, tabii Volk'un kıyasladığım Volk'un 2000-3000 çözümü devirdiğini ayarlandıktan sonra ve fantaziye kurban gidip biraz ağır, çok az ağırlaştığını söylemekte fayda var. Yine de güzel bir performansla. Fakat bu çok yumuşak olduğu için GuanLong versiyon 3 aşırı derece hoşuma gitti. Yani şöyle söyleyeyim, bunu <laughs> yaptıktan sonra o kadar çevirmesi keyifli ki Volk'la ciddi anlamda bayağı çözüm yapmadım. Magnetlediğimde ve normal olarak lublu ayarlı yaptığımda, gevşek ayarını vesaire yaptığımda Volk, yani toplamda ikisini herhalde 2000 defa çözmüşsem o son 2000 çözüm içerisinde Volk'u toplasanız ne kadar çözmüşümdür? 100 defa falan çözmüşümdür. Yani Volk'a ihtiyaç duymadım. Aklıma da gelmiyor masanın üzerinde durduğu için. Yani aşırı derece yumuşak bir dönüş oldu. Küpün kendisi çok yumuşak. Tabi bu kadar güzel bir küp olunca ve magnet günümüzün trendlerinde olunca magnetsiz küp olmuyor. GuanLong versiyon 3'e bir de magnet denedim. 4'e 1.5'luk N35 kullandım. Burada KD Premium Lube servisi küpdeposu.com'dan alabilirsiniz. Bunu da keza aynı şekilde. 4'e 1.5'luk magnet kullandım. Bu magnet kullanmam buna oranla yumuşaklığı bir tık azalttı. Çünkü magnet dönüşlerde bir sertlik yarattığı için çıkışta ve hamle bitin başında ve sonunda hamlenin bir sertlikle karşılaşıyorsunuz. Ama yine de hala Volk'a göre, Volk Power'dan bahsediyorum, çok yumuşak bir küp. Magnet sevenler için ve kontrollü anlamda, aslında kontrollü dediğime bakmayın, belli bir hıza da çıkabilir fakat bu magnet parçaların atlamasına sebep oluyor. Bunda o sorun yok galiba. Ve bu arada Volk Power'ın bundan daha sağlam olduğunu söylememde sakınca yok. Çünkü Volk Power'ın asıl üretim amacı power, sağlamlık, çok sağlam bir üründür. Bu onun kadar sağlam değil, kullanırken fark ediyorsunuz. Gerçi fiyatlar değiştikçe zaten o sağlamlığı hissetmeye başlıyorsunuz. Ya bu küp nedir ya? Yüksin Kylin V2.
Yani magnetlisi de gayet güzel oldu fakat ben bunu magnetsiz olarak tercih ettiğimi fark ettim. Bu yüzden magnetsiz olanı daha fazla kullandım. Ama sebebi şu. Benim için yani biliyorsunuz ben çok uzun bir süre GAN R kullandım. Masamda mı GAN R? Evet, burada. GAN R kullandım. Üşendiğim için ayarlamalarını yapmıyorum çok uzun süredir. Tekrar ayarlamasına döndüğüm takdirde GAN R'yi kullanabilirim. GAN R magnet ihtiyacı duymadığım bir küptü. Magnet kullananların da niye kullandığını gerçekten anlayabilirim aslında. Anlayabilmiş değilim demeyeceğim. Anlayabilirim fakat ben bu üründe magnetsiz bir şekilde güzel sürelere ulaştım. Bunda da sub 14, evet 14 saniyenin altında average 100 süreme ulaşmıştım. Ki bu bir sene, belki de 1,5 sene önceydi. Bu yüzden magnet benim için çok olmazsa olmaz değil. Çok da takıntı olduğum bir konu değil. Bu yüzden bu üründe de magnetsiz olanı tercih etme yönüne gittim. Magnet seviyorsanız magnetli olanı da alabilirsiniz. Ben magnet ihtiyacı olmadığını düşündüğüm küplerde kesinlikle karşıyım. Mesela Volk Power hem de magnet güzel gidiyor. Power'da denedim. Kontrol bakımından. Bu fazlasıyla hani o smooth denilen kaygan, yani görebildiğim en kaygan şeylerden biri. Ürünlerden biri. Muhtemelen MoYu V2'nin efekti olduğunu düşünüyorum kesinlikle. Dediğim gibi QLube ve QLube kullanıldı. Genelde No 3 kullanıyorum. No 5, No 4'te ihtiyaç durumuna göre düşündükçe. MoYu V1 ve MoYu V2 ile bu seviyeye getirdiğim bir ürün. Küpdeposu.com'dan GuanLong versiyon 3 aldığınızda Lube seçiminde KD Premium Lube servisini seçerseniz çekirdek ve parçalar uygulanan lube artı gevşeklik ayarıyla beraber gönderiliyor. Yani benim şu an kullandığım ürünün performansında bir ürün alacaksınız. Hemen bir bilgisayar kapalı. Bir average 5 yapalım diyeceğim de. Tut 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 tut. Bir tane şey getireyim bir saniye. Bu arada çözümlerim kötü olabilir. Çünkü 2 gündür yaklaşık proje teslimiyle uğraştığım için küp çözmedim. Bunun da bana nasıl etki edeceğini gerçekten bilmiyorum. Şimdi karıştırma şeyini açtık. Tamam.
16 saniye. Yani kötü bir süre aslında benim için. Fakat ısınmadığımı göz önüne aldığımda normal olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, video çekmeye başlarken bile hiç çözüm yapmadım. Bodoslama başladım biraz. Gördüğünüz gibi 11 saniyede OLL'yi bitirip PLL'ye geldiğimizde 17 saniye gibi <laughs> 18 saniye gibi bir süre. Niye? PLL kötüdür. Şu an tablet de çok küçük yazıyor. Okuyamıyorum. O yüzden tıkanma durumundayım. Pap americano pap pap. Biraz gevşek olduğu için Volka oranla, yani şu tür ürünleri, hamleleri yaparken sorun yaşadığını görebiliyorsunuz. Oh. Yine aynı karıştırma yaptık çünkü böyle çözsek çok daha iyi olurmuş <laughs> yalnız. Karıştırmayı değiştirelim bir saniye. 13.22. İşte. Yani bu küpte çözdüğüm ortalama sürelerden biri 13.22.
Yeni öğrendiğim bir A-perm olduğu için bu da berbat oldu. Ya aslında <laughs> çok kötü bir çözüm yaptım yani. Videoya çekilmeyecek bir çözüm. Magnetliği deneyelim. Ondan buna geçince magnetlerden dolayı küpün sertleştiğini hissedebiliyorum. Ama dediğim gibi ben hafif küp sevdiğimden dolayı mütevellit. Yeni öğrendiğim OL'li hiç deneme şeyine girmedim. <laughs> 11.97 fena bir çözüm değildi. Yani kısmen iyi bir süre benim için. Papa Americano, pap, pap. Hoppa. Demin bahsettiğim OLL 16.39 OLL takılmasaydı muhtemelen 14 küsur civarında olacaktı. Oy oy. Yani artı 2 değil 14.20. Bu da niye bu kadar daha iyi süreler aldım? Bu arada hani ikisinde de benzer süreler aldım fakat keyif açısından onu çözmek benim için çok daha keyifliydi. Ve yine aynı karıştırma, tebrik etmek lazım kendime. Çözüp böyle miydi? Hayır. Heh. Bu arada bilmediğim bir PLL değil. Açısını değiştirdim o A-perm'ün. Evde otururken PLL'lerimi de geliştirmeye çalışıyorum malum. Şöyle yapsak nasıl olur? Hiç sevmediğim bir OLL. Ya da su artı şekli.
16 saniye. Yani aşağı yukarı bu şekillerde bir küp. Yani süremi görmek istiyorsanız bir de Volk Power'la çözeyim de. Volk Power bu arada onlardan sonra çok ağır geldi gerçekten. Gerek magnet gerek dönüş açısından. Ah, lanet olsun. 14.51. Bir çözüm daha yapalım. 16 saniye. Bunda da aşağı yukarı benzer süreler. Yani Volk Power'da aldığım sürelerin benzer sürelerini alabiliyorum. Bahsettiğim gibi KD Premium magnet ve lube servisli bir KD Premium GuanLong versiyon 3 M. Bu da KD Premium Lube servisi GuanLong versiyon 3M. Şu henüz küp deposunun sitesinde yok. Almak isteyenler Instagram'dan veya WhatsApp'la ulaşabilir küpdeposu.com sitesinden. Bu ürün küpdeposu.com'da var. Servislerden KD Premium Lube servisi seçtiğinizde ayarlanmış bir şekilde gelecek. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Elinizde güzel lube'lar var ise normal GuanLong versiyon 3 alıp ayarlayabilirsiniz. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Kesinlikle benim çok hoşuma <laughs> giden bir küp oldu. Yani masamın üzerinde şu an 12-13 tane küp var. Volk Power M'den ne bileyim Chise'la, Yongjun, bu ne ya? Yuxin, ha Kylin V2M'den bayağı orijinal Rubik's mi bu? Aynen. Orijinal Rubik'se, orijinal Rubik's dediğim 2011'de aldığım Meilong'a, ki Meilong da benim ilerleyen zamanlarda incelemesi çekmek istediğim küplerden biri. İstisnasız işlerinde çevirmeyi ve çözmeyi en çok sevdiğim küp bu. Bir aksilik çıkmazsa yine belli bir süre bu olarak kalacak. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Linkleri aşağı bırakacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.